Muhteşem konuşmalar yapıldı. Çok kıymetli milletvekillerimiz, ulusal kahraman, Azerbaycan ulusal kahramanı şairlerimizin konuşmalarından sonra esasında bizlere söylenecek çok fazla bir söz kalmadı. Sadece bugün Zafer'in 4. yıl dönümünde hem Azerbaycan halkı hem de aynı zamanda aynı hisleri yaşamakta olan Türk ulusu için uzun yıllar elem ve keder simgesi haline gelmiş Karabağ'ın kurtuluşunun yıl dönümü vesilesiyle bugün bir aradayız. Ben bu zaferin elde edilmesinde iki ulusun ve aynı zamanda Türk dünyasının tüm ruhunun bizlerle beraber olduğunu görmüş olmanın mutluluğunu yaşadık. Bu çerçevede Azerbaycan ordusunu ve Azerbaycan halkının kahramanlığını burada bir kez daha şad etmenin hazzı içerisindeyiz. Bu çerçevede bugün bizleri yalnız bırakmayan, bu güzel şölende bizlerle beraber olan tüm konuklarımıza da ben hem ulusumuz adına hem de ilçem adına tekrar teşekkür ediyorum. Son olarak bu zaferin taçlandırılması sadece askeri bir başarı olarak ortada kalmaması adına iki ulusun askeri alanda yapmış olduğu işbirliğinin dışında aynı zamanda kültürel, sanat ve ekonomik anlamda da bu zaferi taçlandırılması noktasında gerekli girişimlerin devam etmesini beklemekte olduğumuzu ifade etmek ister. Bu çerçevede de azatlığını kazanmış olan Karabağ'ın yeniden imarı noktasında da Türk ulusunun üzerine düşecek tüm fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu belirterek tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Bahçelievler Kaymakamı Sayın Doktor Mehmet Boztepe için güçlü bir alkış rica ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz değerli konuşmaları için.